Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde kas sistemi konusunu işleyeceğiz. Burada işleyeceğimiz konular arasında kas doku ve çeşitleri, bu kas çeşitlerinin karşılaştırılmaları, çizgili kasların çalışma mekanizması, bir kasın kasılmasında kullanılan enerji metabolizması ve destek ve hareket sistemindeki rahatsızlıklar konularını ele alacağız. Kas dokulara baktığımızda kaslar hareket sisteminin aktif elemanları olduğunu görmekteyiz ve kasılıp gevşeme yeteneklerine sahiplerdir. Bunların görevlerine baktığımızda ise enerji deposu olarak kullanılırlar. Doğum sırasında kasılıp gevşeyerek doğuma yardımcı olma, dilin hareketini sağlama, konuşma, ağızda sindirimin başlamasına yardımcı olma, yine aynı şekilde solunum sistemine çalışmasında, organların sisteminin çalışmasında, yine organların hareketlerinde ve iskelet sistemlerinin hareketlerinde görev almaktadırlar. Kaslara baktığımızda kemik doku veya kıkırdak dokudaki gibi ara madde bulunmaz. Kas hücrelerinin sitoplazmasına sarkoplazma, hücre zarına ise sarkolemma denmektedir. Kas hücrelerindeki endoplazmik retikuluma ise sarkoplazmik retikulum denir. Kas hücreleri çok yüksek enerjiye ihtiyaç duyarlar. Enerjiden sorumlu olan organel de mitokondridir. Bu yüzden çok yüksek sayıda mitokondriye sahiptirler. Sitoplazmalarında miyofibriller bulunur ve bunlar kasılmayı sağlarlar. Bu miyofibriller aktin ve miyozin proteinlerinden oluşmuştur. Aşağıdaki şekilde de bir kasın yine e, oluşan yapılarını görmekteyiz. İnsanda kas dokularına baktığımızda üç tip kas doku olduğunu görmekteyiz. Bunlar çizgili, düz ve kalp kasıdır. Bütün kas çeşitlerinde aktin ve miyozin proteinleri ortaktır. Fakat her birinde farklı dizilim göstermektedir. Bunlardan birisi düz kaslarda dağınıktır. Bu şekilde bantlaşma gözükmezken çizgili ve kalp kaslarında bantlı bir şekilde düzgün bir yapısı vardır. Öncelikle çizgili kasları ele alalım. Yani iskelet kaslarımız. Sadece sinir yoluyla uyarılarak iskelet kaslarının çalışmasını sağlarlar. Hücreleri uzun, ince, silindirik ve çok çekirdeklidir. Oksijenli solunum veya laktik asit fermentasyonu yaparlar. Öncelikle oksijenli solunum yaparlar. Oksijen yokluğunda da laktik asit fermentasyonu yaparlar. Miyofibriller yani aktin ve miyozin proteinleri enine bantlaşma yapar. Miyoglobin içerdiklerinden e, renkleri kırmızıdır. Yani bu miyoglobin bizim hemoglobin gibi yine oksijeni depolayan pigmenttir. Beyin kontrolünde ve istemli olarak çalışırlar. Düz kaslara göre daha hızlı çalışır, çabuk yorulurlar. Daha hızlı çalışmasının nedeni ise çizgili kaslarda kas lifine gelen motor nöronları çok sayıda olduğu için hızlı bir şekilde çalışır. Eklem bacaklarda ve omurgalılarda görülür. Düz kaslara baktığımızda ise çizgili kaslardan farklı olarak mekik şeklindedir ve tek çekirdeklidirler. Miyofibriller bantlaşma yapmaz. Yani miyofibriller dediğimiz aktin ve miyozin proteinleridir.
Oksijenli solunum yaparlar. Miyoglobin içermediklerinden dolayı açık renkli bir görüntüleri vardır. İstemsiz olarak hareket eder ve otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilirler. Çizgili kaslara göre daha yavaş çalışır ama geç yorulurlar. Eklem bacaklar hariç omurgasızlarda ve omurgalılarda organlarda görülmektedir. Buraya baktığımızda bazen otomatik olarak düz kaslar çalışırken bazen otomatik olmayan olarak çalışır. Mesela otomatik olarak çalışan düz kaslarımıza örnek verirsek sindirim kanallarını örnek verebiliriz. Siniri olmasa da kasılabilen e, kaslardır. Otomatik olmayanlar ise sadece sinir yoluyla aktive olurlar. Bunlar büyük kan damarlarındaki düz kaslar veya iris kasları. Kalp kası yapısal olarak çizgili kaslara, çalışma mekanizması olarak düz kaslara benzemektedir. Düzgün silindirik yapıları ve dallanmalarıyla birbirine bağlanmış kas yapılarıdır. Tek ya da iki çekirdekli olabilirler. Miyofibrillerde bantlaşma gösterirler. Fakat burada yine çizgili kaslara göre miyofibrilleri daha azdır. Oksijenli solunum yaparlar. Miyoglobin taşıdıklarından kırmızı renkte gözükürler ve sadece kalpte bulunur. Otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilir ve istemsiz çalışırlar. Çalışması hızlı ama ritmik bir şekildedir. Burada baktığımızda otonom sinir sistemiyle idare edilseler bile sinirler olmasa da yine kasılma özelliği gösterir. Şimdi bu üç kasımızın karşılaştırmasını yapalım. Bantlaşma özelliğinde çizgili kas ve kalp kasında bantlaşma varken düz kasta yoktur. Hücre şekillerinde çizgili kaslar uzun ve silindirik yapıdayken kalp kası dallanmış silindirik, düz kas ise mekik şeklindedir. Çekirdek sayılarına baktığımızda çizgili kaslarda her hücrede çok sayıda olurken kalp hücrelerinde her hücrede bir tane, düz kaslarda ise yine her hücrede bir tanedir. Kasılma hızlarına baktığımızda çizgili kaslar hızlı kasılma, kalp kası normal yani ritmik bir kasılma, düz kaslar ise yavaş kasılırlar. Otoritimlerine baktığımızda çizgili kaslarda otoritim yok. Kalp kasında otoritim varken düz kaslarda sadece iç organların kasılmasında otoritim vardır. Çalışma şekilleri çizgili kaslar istemlidir. Ee, az önce de söylemiştik, kalp kası düz kaslar gibi istemsiz olarak çalışma mekanizması gösterirler. Kontrol sistemlerine baktığımızda çizgili kaslar somatik sistem tarafından kontrol edilirken kalp kası ve düz kaslar otonom sistemi tarafından kontrol edilirler. Yorulma durumları, çizgili kaslar hızlı çalıştıkları için çabuk yorulurlar. Kalp kası yorulmaya çok dirençli, yine aynı şekilde düz kas da yorulmaya dirençlidir. Enerji kaynaklarına baktığımızda çizgili kaslar anaerob ve aerob olarak yani oksijenli ve oksijensiz solunum olarak e, ayırt edilebilirken kalp kası ve düz kaslar aerob yani oksijenli solunum yaparlar. Rejenerasyon yani yenilenme yeteneklerine baktığımızda çizgili kaslarda sınırlıyken kalp kasında yenilenme yeteneği yok. Düz kaslarda ise diğer kaslara göre biraz daha fazladır. Sarkoplazmik retikulumları üçünün de vardır. Kalsiyum kaynağına baktığımızda çizgili kaslarda sarkoplazmik retikulumda olurken kalp kasında sarkoplazmik retikulum ve hücreler arası sıvıda, yine düz kaslarda sarkoplazmik retikulum ve hücreler arası sıvıda bulunur. Çizgili kasların kasılma mekanizmasına baktığımızda ise kasların kasılabilmesi için belli bir uyarının gelmesi gerekir ve bu kasılma için gerekli olan en küçük uyarıya eşik şiddeti denmektedir. Kasların e, belli bir eşik şiddetinin değerin, değerin altındaki uyarılara tepki vermezler. Eşik değeri veya üstündeki uyarılara maksimum seviyede ve aynı tepkiyi gösterirler. Bu tepkiye ya hep ya hiç yasası denmektedir. Kas tellerine verilen uyartı şiddeti arttırılsa bile verilen tepkinin derecesi değişmez. Kasın kasılıp gevşeme sürecinde gerçekleşen evrelerin tümüne kas sarsı denmektedir veya kasıl sarsılma adı da verilebilir. Kas sarsı üç aşamada gerçekleşmektedir. Bazı kaynaklarda dört aşamada da görebiliriz. Onu birazdan bahsedeceğim. Gizli evre, kasılma evresi ve gevşeme evresidir. Gizli evreye baktığımızda kasın uyarıldığı anla kasılmaya başladığı an arasındaki geçen süredir. Kasılma evresi ise kasılmanın başladığı ve gevşemenin başladığı ana kadar geçen süre. Gevşeme evresi ise kasın gevşeyerek eski haline dönünceye kadar geçen süredir. Biz burada gevşeme evresinden sonra dinlenme evresi olarak da bazı kaynaklarda görebilirsiniz. Bu da kasın kasılma ve gevşemesini tamamladıktan sonra tekrar uyarılmasına kadar geçen bir süredir. Kasın gevşemeye fırsat bulamadan kasılı kalma durumuna ise fizyolojik tetanoz denmektedir. Aşağıdaki şekile baktığınızda kas normalde kasılıp gevşeme, kasılıp gevşeme bir çıkış iniş yaparken belli bir yerden sonra gevşeyemeden tekrar, yani aşağı yukarıdaki şekilde baktığınızda C D arası gevşeme süresidir. Bu gevşemeyi yapamayıp sadece kasılı kaldığında burada fizyolojik tetanoz olayı gerçekleşmektedir. Rahatsızlara baktığımızda kramptan yine burada bu konudan bahsetmiş olacağız. Çizgili kaslarda kasılmalar ve gevşemeler aktin ve miyozin proteinlerindeki iplikler üzerinde kaymalarla gerçekleşmektedir. Aktin ve miyozin iplikleri beraber oluşturdukları yapıya da aktomiyozin denmektedir. Buradaki bazı bantlaşmalar vardır. Bu bantlaşmalardan biraz bahsedelim. I bandı sadece aktin ipliklerinin oluşturduğu bölgedir ve aktin iplikleri açık renkte görünürler. A bandına baktığımızda ise miyozin ve aktin ipliklerinin beraber olduğu bölgedir ve koyu renkte gözükmektedir. Aşağıdaki şekilde de inceleyebiliriz. H bandına baktığımızda sadece miyozin iplikleri, yani aşağıda gördüğünüz siyah iplikler şeklindedir.
Z çizgisine baktığımızda ise aktin ipliklerinin tam ortasından enine kesen çizgilere Z çizgisi denmektedir. Sarkomer ise iki Z çizgisi arasında kalan bölgedir ve kasın kasılma birimini oluşturur. Yani biz e, kasılmalarda ve gevşemelerde sarkomerin boyuna bakarak yorum yapabiliriz. Çizgili kasların kasılma mekanizmasına baktığımızda İngiliz bilim insanı Huxley tarafından önüne süren bir modelle açıklanmıştır. Bu modelin ismi ise kayan iplik hipotezidir. Az önce de söylediğim gibi aktin ve miyozin ipliklerinin birbiri üzerine kayması şeklinde olduğu için bu isim verilmiştir. Kasılma sırasında gerçekleşen olaylara baktığımızda ise Z çizgileri birbirine yaklaşır. Yani iki Z çizgisi arası zaten sarkomer boyu olduğu için de sarkomer boyu kısalır. I bandının boyu yine kısalır. Aktin miyozin ipliklerinin boyu değişmez. Çünkü aktin ve miyozin ipliklerinin boyu sabittir. A bandının boyu değişmez çünkü A bandı yine miyozin ipliklerinin olduğu kısımlardı. H bandı öncelikle kısalır ve sonradan görünmez hale gelir. Kasın boyu yine kısalır ama genişliği artar. Bu şekilde de kasın hacmi ve kütlesinde bir değişme olmadığını görürüz. Gevşeme sırasında ise aslında kasılma evresinin gerçekleşen olayların tam tersi gerçekleşir. Yani Z çizgileri birbirinden uzaklaşır ve bu şekilde sarkomerin boyu uzamış olur. I bandının aynı şekilde ara açılacağından dolayı boyu uzar. Aktin ve miyozin ipliklerinin boyu değişmez. İkisi birlikte A bandını oluşturduğu için A bandının da boyu değişmez. H bandı tamamen ortadan kaybolduktan sonra tekrar ortaya çıkar. Yavaş yavaş büyüyerek tamamen eski haline alır. Kasın boyu uzar ve genişliği azalır. Yine aynı şekilde kasın hacminde veya kütlesinde hiçbir şekilde değişim olmaz. Aşağıdaki şekilde de baktığımızda kasılma evresinde sarkomerin, yani sağ taraftaki evrede sarkomerin boyu kısalırken sol tarafta gevşeme evresinde sarkomerin boyunun uzadığını görmekteyiz. Kasın enerji metabolizmasına baktığımızda öncelikle şundan bahsedelim. Kas kasılırken fazlasıyla enerji harcar. Bazı kaynaklarda gevşeme sırasında enerji harcamadığı yazılsa da gevşeme sırasında minimal düzeyde de olsa bir enerji harcaması vardır. Bunu unutmamamız gerekiyor. Bu enerjiyi de sağladıkları belli bir sıra vardır. Bu sıraya baktığımızda ilk önce normal hazırda bulunan A T P molekülleri kullanılır ve bu kullanım e, yarım saniye veya bir saniye süren bir şeydir. A T P kullanılarak A D P'ye dönüştürülür ve enerji açığa çıkar. İkinci olarak bu süre bittikten sonra kreatin fosfat kullanılır. Burası da kreatin fosfat üç saniye ile on saniye arasında hemen tükenir. Kreatin fosfat hidrolizlenir, yani parçalanır. Burada A T P, A D P'ye dönüş olur ve burada A T P üretimi gerçekleşir. Kreatin fosfat kullanıldığında A T P üretilirken yanında kreatin de üretilmiş olur.
Kreatin fosfattan üretilen A T P de kullanıldıktan sonra kaslarda depolanmış olan glikojenden glikoza dönüş sağlanarak enerji elde edimi sağlanır. Burada oksijensiz ortamda hızla glikozlardan laktik asit fermentasyonu yapılır ve bu iki üç dakika kadar sürer. Açığa çıkan ener-, e, A T P ile birlikte tekrar enerji sentezlenir. Buradaki kullanılan enerji de bittikten sonra laktik asitlerin artık kasların yumuşayıp daha kolay çalışmasını sağladıktan sonra yine bu laktik asit sinir uçları ve kas telleri arasını doldurarak uyartının iletimini engeller. Bu durumda kanlardaki laktik asit oksijenli solunumu uyarır. Bundan sonra tekrar oksijenli solunuma dönüş sağlanır. Oksijenli solunumun uyarılması ile birlikte oksijenli solunum başlar ve kandaki laktik asit seviyesi yükselmesi, kanın yine kaslarda enerji deposunun azalması oksijenli solunumu uyardığından dolayı A T P sentezi hızlanır. Egzersiz sonunda oksidatif yani oksijenli metabolizma ile laktik asidin çoğu glikoza çevrilir ve tekrar sarf edilen A T P ve kreatin tekrar fosfat, e, sentezinde kullanılır. Bunlar dönüşümlü olarak tekrar devam eder. Bütün bu kaynakların tüketilmesiyle birlikte de önce yağlar, daha sonra proteinler enerji kaynağı olarak kullanılır. Yani burada baktığımızda spor yapan insanların ilk önce kullandıkları hazırda kullanılan enerjileri, sonra kreatin fosfatları, ardından yine laktik asit fermentasyonu ve sonunda tekrar oksijenli solunumla artık karbonhidrat kaynakları bittikten sonra yağlara dönüş yaparlar ve yağ yakımı başlar. Burada sırasını tekrar edecek olursak öncelikle A T P, sonrasında kreatin fosfat, sonra yine depolarda bulunan glikojenden oluşan glikoz, en son artık yağlar ve proteinler kullanılarak sonlandırılır. Bunlar te-, devamlı dönüşüm halinde kullanılırlar. Bir kasın uyarıldığında kasılma sürecinde gerçekleşen olaylara baktığımızda motor uç plakların nöronlarından sinaptik boşluğa asetilkolin yani nörotransmitter madde salgısı gerçekleşir ve bu salgının salgılanmasıyla birlikte kas hücrelerinin reseptörlerine bağlanırlar ve sodyum geçirgenliği artar. Buradaki sodyum geçirgenliği ile birlikte elektriksel değişim olur ve aksiyon potansiyeli gerçekleşir. Yani burada sodyumun geçirgenliğinin artmasıyla depolarizasyon olayı gerçekleşir. Sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyum iyonları aktin ve miyozin iplikleri arasında yayılırlar ve burayı aktifleştirirler. Kalsiyum iyonları miyozin üzerindeki A T P az enzimlerini aktive eder ve burada A T P hidrolizi yani yıkımı gerçekleştirilerek enerji açığa çıkarılır. Bu çıkan enerji de kasın kasılmasını sağlar ve burada kullanılır. Böylece kasın bantları arasındaki aktin-miyozin kompleksleri oluşturulmuş olur.
Destek ve hareket sistemindeki rahatsızlıklara baktığımızda ise birçoğu e, günlük hayatımızda hepimizin başına gelebilecek şeylerdir. Örneğin burkulmalar ve incilmeler hepimiz normal yolda yürürken de başımıza gelmiştir. Eklemlerdeki bağların veya çevresindeki dokuların ani veya ters bir hareket sonucunda gerilmesi bazen yırtılmasına burkulma denmektedir. Eklemlerin zorlanması veya dönmesinden kaynaklı da ligamentlerin yırtılması sonucunda da oluşabilir. Bu yırtılmalar kan damarları ve tendonlara zarar vermiş olabilir. Burada acı, şişme veya morarma şeklinde belirti gösterir. Menisküse baktığımızda ise genelde diz eklemlerinde gözüken bir hastalıktır. Kıkırdak yapılarına olan aşırı yükler, eklem dengesizliğini sağlayan hareketler şeklinde gözükebilir. Burada ağrı, şişlik, hareket problemleri yaşanır. Ameliyat ile de tedavisi gerçekleşir. Bir diğer hastalığımız romatizma. Bağışıklık mekanizmasında meydana gelen bozukluktur ve çok fazla çeşidi vardır. Bizim en fazla karşımıza çıkan eklem romatizmasıdır. Eklemlerde şişlik, ağrı, sıcaklık hissiyle belirti verir ve ilaçla tedavi edilmeye çalışılır. Kireçlemeye baktığımızda yine normalde çok insanda karşımıza çıkan bir hastalıktır. Eklemlerde bulunan kıkırdak yapısının zarar görmesi veya eklem sıvılarının azalması sonucunda ortaya çıkar. Hareket problemlerinde sıkıntılar yaşanır. İlaç, sağlıklı ve dengeli beslenme ve sporla tedavi edilmeye çalışılır. Tabii ki buradaki bahsettiğimiz spor, ağır sporlar e, kireçlemeyi tetikleyebilecekken e, kireçlemeye uygun sporlar seçilmelidir. Kemik erimesine baktığımızda ise birçok nedeni olabilir. Genetik faktör, yaşlılık sonucu e, kemik hücrelerinin kaybı, D vitamini eksikliği, mineral eksikliği, örneğin kalsiyum eksikliği gibi. Kemikler arasındaki maddenin azalması kemik erimeleri nedenleri arasında aslında sayabiliriz. Burada tabii ki kadınlarda yine menopoz sonucunda östrojen hormonu azalır ve bununla birlikte de tetiklenebilir. Kemikler zayıflar ve çok kolay kırılırlar. Buradaki tedavi e, tam anlamıyla olmasa da yavaşlatılabilir. Nasıl? Güneş ışığından yararlanarak D vitamini sağlanabilir. Düzenli fiziksel aktiviteler yapılabilir. Yeterli oranda protein, kalsiyum, mineral, vitaminlerin alımı sağlanarak yavaşlatılabilir. Kramp olayına baktığımızda ise kaslara aniden ağır bir çalışma ile yüklenildiğinde kas hücrelerinde yeterli bir şekilde besin ve oksijen sağlayamaması veya mineral kayıplarından dolayı oluşabilir. Kramp bölgesindeki rahatlamak amacıyla masaj uygulaması yapılabilir. Eğer krampa neden olan bir mineral eksikliği varsa o mineraller besin takviyesi olarak veya ek takviye olarak alınmalıdır.
Rigor mortis olayına baktığımızda ise ölüm katılığı demektir. Burada e, kasılmış olan kasın A T P yetersizliğinden dolayı tekrar gevşeyememesi durumudur. Çünkü ölümden sonra birkaç saat içerisinde A T P tükenir. Bununla birlikte kalsiyum iyonları sarkoplazmik retikulum dışına sızar ve buraya geri pompalayamadığından dolayı da A T P sentezi de olmayacağından dolayı kaslar kasılı bir şekilde kalır. Oda sıcaklığında insan ölümünden üç dört saat sonrasında gözükür. Burada on iki saat sonrasında doruk noktasına ulaşır ve yirmi saat sonra ortadan kalkar. Yani bir insan öldükten yirmi saat sonrasına kadar rigor mortis olayı gerçekleşir. Burada tıptaki duruma baktığımızda ölüm saatini saptamak için de kullanılabiliyor. Öldükten on beş yirmi saat sonra hücreler lizozomda otoliz, yani hücrelerin kendi kendini parçalaması olayıyla birlikte kas proteinleri parçalanır ve ölüm katılığı ortadan kalkmış olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü dersimizle birlikte destek ve hareket sistemi konusunu tamamlamış bulunmaktayız.